Tarihte on altı Ağustos. Yüzyıllar boyunca bu tarih, dünyayı değiştiren olaylara tanıklık etti. bin beş yüz on üç yılında Flodden Savaşı'nda İngilizler, İskoç ordusunu büyük bir yenilgiye uğrattı. bin yedi yüz yetmiş yedide Amerikan Bağımsızlık Savaşı'nda Bennington Muharebesi, özgürlük mücadelesinin dönüm noktası oldu. bin sekiz yüz on dokuzda İngiltere'de Peterloo katliamı, barışçıl reform taleplerinin kanlı bir şekilde bastırılmasıydı. bin sekiz yüz kırk birde A B D Başkanı John Tyler, Beyaz Saray'da tarihte ilk kez veto yetkisini kullandı. bin sekiz yüz doksan altıda başlayan Klondike altına hücumu, binlerce kişiyi servet hayaliyle kuzeye sürükledi. bin dokuz yüz yirmide imzalanan Sevr Antlaşması, Osmanlı İmparatorluğu'nun sonunu ve yeni sınırları belirledi. bin dokuz yüz kırk beşte Endonezya, Hollanda'dan bağımsızlığını ilan ederek yeni bir ulusun doğuşuna tanıklık etti. bin dokuz yüz yetmiş yedide Elvis Presley, Graceland'deki evinde yaşamını yitirdi. Müzik dünyasında bir efsanenin sonu oldu. Tarihte bugün on altı Ağustos. Her yıl bu tarih, geçmişin izlerini taşıyarak geleceğe uzanır.